There's nothing left to say. Nothing that could make me stay.
Bazıları için dünkü konsey alevli olmuş olabilir. Benim için gayet sakin bir konseydi, normal bir konseydi.
Engincan bir anda konuşmaya başladı dün konseyde.
Nerede olduklarının farkına varmaları gerekiyor. Yani karşımda ciddi, gerçek bir rakip görmek istiyorum. Burası kreş değil ki veya huzurevi değil burası. Yani biz buraya savaşa geldik. Ya benim için savaş alanı burası, arena burası. Burada savaşmak zorundasın abi. Lay lay lom yeri değil burası. Vay anasını. Adaya mı geldik? Ya adaya geldiğinizde hepiniz idrak edeceksiniz. Silkelenmeleri gerekiyordu, kendilerine gelmeleri gerekiyordu. İçimden ne geçiyorsa söyledim. Bu saatten sonra da söylerim. Yani bir savaşta olduklarını, buranın bir Survivor olduğunu, gerçekten hayatta kalma mücadelesi olduğunu anlamaları gerekiyor. Bana ona göre davransınlar. Bana yalandan merhaba, işte başarılar demesinler. Ben bunu istemiyorum zaten. Bizim takımda da birkaç tane çürük var. Yok işte şu çok iyi, şu çok... Ya çok iyiyse o zaman karşı takıma gideceksin. Burada iyilik yarışmıyor ki. Çok Murat abi çok iyi. Ya işte aslında şu çok iyi. Ya sen adamın iyilik yaptın. Ya adam bak ne diyorum. Buradan öncesini tanımıyorum ben adamı. Sonrasında belki tanışırız, belki tanışmayız. Çok iyidir belki. Eyvallah. Ona bir şeyim yok benim. Ama burada iyilik yapacak bir şey yok ki bana adam. Ne yapmış olabilir bana? Adam benim karnımı mı doyuruyor? Adam beni güzel bir yatakta mı yatırıyor? Bu saatten sonra Allah onları benim hırsımdan korusun diyorum. Ben başka da bir şey söylemiyorum.
Her şeyden önce hepimiz insanız. Ancak bazı arkadaşlar Survivor'ı sadece çıkar ve menfaat için değerlendirmeye çalışıyor. Belki de onların karakteri bu. Fakat biz burada her ne kadar burası Survivor'da olsa insani değerlerimizi kaybetmek uğruna Survivor'a gelmedik. En azından ben.
İnsanlar uzun bir süre bir arada yaşadıklarında gerçek manada birbirlerini çok iyi tanırlar. Öyle veya böyle. Hiçbir maske baki değildir.
Düşer.
Düşer. Eninde sonunda düşer.
Çok sürmez ya bu arada.
Tabii canım, rol yapamazsın abi.
Ona lay lay lom, buna mavi boncuk filan falan, bu bir yerden sonra düşer.
Şimdi baktığımız zaman gönüllüler takımı Naif, kibar, beyefendi, pırıl pırıl gençler görüyorum. Ancak Engincan'da bir gariplik var.
Yüzlerine karşı söylemek istiyorum söyleyeceğim şeyi. Anladınız zaten. Şimdi benim mizacım sert. Yeri geldiğinde öne çıkmayı biliriz. Anlatabiliyor muyum ne demek istediğimi?
Zamanı gelince.
Ha, yeri geldiğinde. Zaman zamansız.
Yer, aynen.
Zaman zamansız.
Dünkü konseyde de çok lüzumsuz konuşmak için konuştu herhalde. Tam olarak bence ne demek istediğini ifade edemedi. Ben de çok anlamadım zaten. Çoğunlukla böyle güleceğimiz şeyler söyledi. Gerçek manada insanlıktan nasibini almamışlara da müsamaha göstereceğimi zannediyorlarsa yanılıyorlar.
Canımı sıkan bir şey var. Ben ne zaman oyuna çıkacak olsam ya da ben ne zaman oyun alsam takımdaki iki kişi bundan çok rahatsız. Bench'te ben sayı aldığımda herkes sevinip koşarken o coşkuyu hepimiz bir arada hissederken iki kişi benim sayı almama kuruluyor gibi görünüyor. Nisa ve Gözde. Yani burası Survivor'sa burada hem grup olmayı hem ekip olmayı, birbirinin başarısıyla mutlu olabilmeyi hem de yeri geldiğinde tek başına, kendi başına bir birey olabilmeyi bence bilmesi gerekiyor insanın. Bunu bilmiyorlar. Yani bu gruplaşma beni hem çok rahatsız ediyor hem de çok korkutuyor. Çünkü ben yani kimseyle bireysel bir sorun, bir problem yaşamadığım halde onları her koşulda desteklerken, her koşulda aman işte aramız iyi olsun, bir şeyler yapmaya çalışırken karşı tarafın böyle konuşmalarıma bile çoğu zaman cevap vermiyor olması, beni böyle görmezden gelme ve grup dışına atmaya çalışma halleri beni gerçekten rahatsız ediyor. Nisanur ve Gözde gruplaşması aralarına bir de Ramazan'ı alarak büyüdü bu gruplaşma.
Ramazan'ın şöyle bir şeyi var. İşte mesela ceza alıyoruz, kütük taşıyacağız. Ve ben akşam düelloya çıkma ihtimali yüksek biriyim. Ben buna rağmen motive olmaya ve arkadaşlarımı motive etmeye çalışırken gelip işte ne gülüyorsun, işte şuna söyleyin bir sussun. Herkes bir şey söylüyor, bir şaka yapıyoruz, gülüyoruz. Dönüyor bana diyor ki sen neden güldün bana? Sen benimle dalga mı geçiyorsun? Yani bana böyle takmış, kurulmuş, en ufacık bir şeyime sürekli böyle bir saldırgan tavırlarla saldıran bir Ramazan. Ramazan'ın gruplaştığı, birbirinden hiç ayrılmayan Gözde ve Nisanur. Hiçbir başarıma sevinmeyen, hiçbir aldığım sayıdan mutlu olmayan, onlara dönüp bir şey sorduğumda, bir şey konuştuğumda benimle doğru düzgün iletişim kurmayan bir gruplaşma görüyorum. Ben buradan gidersem eğer gerçekten burada kına mına bulacaklar toprakta, kına yakacaklar. Ama vallahi açıkçası benim de hiç gitmeye niyetim yok. Zaten şu an için dönecek bir evim de yok. O yüzden burası benim evim. Sonuna kadar da burada mücadelemi vereceğim.
Bugün havanın çok güzel olduğunu sandığım bir gündü. Bir anda aşırı yağmur bastırdı ve barakamız sağdan soldan üstten alttan su almaya başladı. Artık çaresiz bir şekilde her şeyden vazgeçmiş bir şekilde barakanın içinde oturmaya başladım. Bir tane arkadaşımız bizden akıllı olduğu için yağmur anında denize gitmeye karar vermiş.
Uzun zamandır verdiğim en güzel, en doğru karardı belki de. Düşünmüyorum hayatın herhangi bir parçasında zor şeylere odaklandığında insan zaman geçmiyor yani. Ben şu andan itibaren buranın ne kadar güzel olduğunu görüyorum.